Çaykur Rizespor'umuz, Ümit Milli Takım formasını da giyen yirmi bir yaşındaki Cemali Sertel'le Çaykur Didi Stadyumunda düzenlenen imza töreniyle bir yıllık kiralık olarak sözleşme imzaladı. İmza töreninde konuşan Çaykur Rizespor Yönetim Kurulu üyesi Selim Selimoğlu, Cemali Sertel'den beklentilerinin büyük olduğunu ifade etti.
Bugün hocamızdan sonra yine kulübümüze uzun yıllar hizmet edebileceğine inandığımız çok değerli bir kardeşimizi kadromuza katıyoruz. Kendisi hem oynadığı Ümit Milli Takım'ın da çok değerli bir oyuncusu. Bize de pozisyon itibariyle çok güzel katkılar yapacağına inanıyoruz. Alanında büyük şanslar e, inşallah kendi de elde edecek. Hem kendisi için hem de kulübümüz için güzel, iyi bir sezon geçirecek diye umut ediyoruz. Bundan sonrasıyla alakalı artık e, Cemali bizim kardeşimiz, evladımız. Ona hem Rize'de güzel bir e, misafirperverlik içerisinde de e, güzel bir yıl geçireceğine de inanıyoruz.
Geçtiğimiz sezon Medipol Başakşehir formasıyla on üç lig, üç de Ziraat Türkiye Kupası maçına çıkan ve gösterdiği performansla göz dolduran Cemali Sertel, Çaykur Rizespor forması giyeceği için heyecanlı olduğunu ifade etti.
Öncelikle Rizespor'a çok teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Transferimin başından sonuna kadar ne kadar istekli olduklarını, ne kadar istediklerini bana hissettirdiler. Burada olduğumdan dolayı çok mutluyum. Burada ne kiralık olsam da bonservisle hiç fark etmiyor benim için. Forma savaşında her zaman var olacağım. Öncelikle başkanımıza, hocama ve Fatih abime teşekkür ederim. Transferimde emeği çok oldu. Herkesin bir hedef var. Benim için de öncelikle burada iyi oynayıp kendimi kanıtlamak ve ondan sonra A milli takım hedefim var inşallah. Kendimi geliştirip burada oynayıp formayı kapıp bırakmamak istiyorum.